Sevgili Kupa İmparatorluğu, bugün çok özel bir gün. Bugün Kupa İmparatorluğu'nun Pummel'ı yenmesinin on beşinci yıl dönümüdür. Bu uzun süredir devam eden en tehlikeli düşman
Pardon çocuklar, telefonumu titreşim moduna almayı unutmuşum da. E, bir saniye.
Fummel'ın gazabına katlanmak zorunda olduğumuz o dört yıl hem Mantar Krallığı'nın tarihindeki hem Kupa Krallığı tarihindeki en karanlık dönemlerdi. Ama o karanlıkta umudun ışığı hep parlaktı.
Sana kahvaltını getirdim Ludwig.
Sağ olasın Kamek ama istemiyorum.
Niye?
Aha, odama kapatılarak olması gereken tüm görkemimden mahrum bırakılıyorum. Bu çok saçma.
Saçma mı? Çünkü sen kardeşini öldürmeye çalıştın.
Yani.
Kylie, <laughs> sadece sana şunu söylemeliyim ki e, seninle temasa geçmek benim için bir onur.
Senin için mi? Oo Junior, bu onur Kylie'ye aittir. Kupaların tek prensiyle iletişime geçmek. <laughs>
En son televizyondan gördüğümden bu yana biraz farklı konuşuyor gibisin.
Ee, şöyle diyeyim, gazetecilik işi Kylie'nin zavallı kabuğuna birçok zarar verebiliyor. Ve Kylie'ni neyin daha az mağdur edeceğini biliyor musun? Seninle röportaj yapmak. Senin geminde. Yüz yüze. Peki ne düşünüyorsun? Junior?
Junior! Ha, a, e, elbette bir görüşme ayarlayabilirim. Evet, e, ne zaman?
Bu akşam.
Bu akşam mı?
Bu akşam, aynen bu akşam. Ama mahremiyete ihtiyacım var. Bu yüzden bilmek için Kylie'nin geminizin konumuna ve özel kodunuza ihtiyacı var.
Odamda sohbet edelim.
Dur. Dur bir saniye düşüneyim. Pekala. Bana geminin konumunu soruyor ki bu gizli bir bilgi. Ve giriş kodunu da soruyor. Bu da gizli bilgi. Demek ki bana abay yakmış durumda. Tamam. Teklifiniz titizlikle düşünüldü. Gemiye geçmek için gereken kod B J çift sıfır C K Z. Gemi şimdi su diyarındaki okyanusun üzerinde uçuyor. Sevindim. Hayal kırıklığına uğramayacaksın. Dikkat et Kupa Kralı. Burada yeni bir oyuncu var. Woohoo!
Çekiç kardeşler, gecenin köründe neden kontrol odasına çağrılıyorum?
Efendim, gemiye yaklaşan tanımlanamayan uçan bir cisim var. Tehlikeli derecede yüksek hızla bize yaklaşıyor.
Balık birler ile karşı saldırı yapın.
Efendim, düşman gemisi gemimize indi ve, ve, ve- ne?
Ne oldu?
Efendim, iki kimliği belirsiz kişi gemiye girdi.
Bu imkansız. İçeri girebilmek için kod girmeleri gerekiyor.
Bir kod girmişler. Bu Bowser Junior'ın kodu.
Ne? Bowser Junior mı?
Muhteşem görünmeliyim. Senin için Kylie.
Sir, bu mümkün değil.
Babacı.
<laughs> Gençleştirme ışınımla süte bandırılmış bir bisküvi gibi kırılacaksın.
Hey, siz iki manyak odamda ne arıyorsunuz?
Ludwig von Koopa, bugün özgürlüğüne sahip olduğun gün.
Hey, hemen beni serbest bırakın.
Kardeşimi rahat bırak kötü adam.
<laughs> Bowser Junior, hiç güleceğim yoktu.
Neredesin?
İşte burada. Yo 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 yo. Buraya bak. Aşağı bak.
He, bir dakika. Sanki seni bir yerden duymuştum. Waffle mıydın?
Fawful.
Seni biraz daha uzun sanmıştım.
<laughs> Fawful'un boy bölümü eksikliği zekasıyla kapatıyor canım, merak etme. Aslına bakarsan Fawful'un burada olması zekası sayesinde sana gülmekle kalmıyor.
Tahmin edeyim. Aslında Kylie Koopa'yla konuşmuyordum bile, değil mi?
Aynen. O Kylie Koopa hilesi sadece Fawful'un fare tuzağındaki bir peynirdi. Ve sen küçük saftirik arkadaşım bu tuzağın içine düşerek ne kadar bilinçli olduğunu gösterdin. Gizliden gizliye aşık bana abayı yakmış. <laughs> Al sana bir Fawful hediyesi. Peynir de bakayım. Bakalım Kupa Krallığı bunu görünce ne diyecek? Medbus onu tıpkı bir patates püresi gibi ez dostum.
Tabii Lord Fawful.
Günaydın Kaiji. Şimdi beni seviyor musun?
Hayır. Ve Kupa Krallığı'nın geri kalanı da aynı şekilde. Ludwig kaçırıldı. Şu elemanı hatırladın mı?
Adam da kim? Ve ne istiyor?
Babanın onun hakkında ne dediğini hatırladın mı?
E ya.
Fawful hem Kupa Krallığı'nı hem de Mantar Krallığı'nı fethetmeye çalıştı. Bir kez de değil. İki kere. Bu o kadar tehlikeli bir işti ki baban Mario kardeşler ile onu yenebilmek için omuz omuza savaşmak zorundaydı.
Pekala, dert değil. Babam onu iki kez yendiyse üçüncü kez de yenebilir.
Baban mı? Baban mı? Al sana baba.
Babam mı?
Babanın vurulduğu lazer silahı onu bebeğe çevirmek için programlanmış. O da eski halde çevirmenin tek yolu, tek yolu ona yaş mantarını yedirmek olacak.
Bunu nereden alabiliriz peki?
Soyu tükenmek üzere olan bir mantar. En son kalanları ise Fawful'da mevcut.
Ha. Kamek neden beni seçti?
Büyük ihtimalle seni zayıf halka olarak gördü.
Ve ben de öyleyim. Babam Waffle tarafından hiç yenilmedi.
Fawful.
Ya ne zıkkımsa işte. Hepsi benim suçum.
Herkes düşebilir ama bazıları yeniden ayağa kalkar. Bakalım sen onlardan mısın?
Ah baba. Şimdi ne yapacağım da?